Merhaba arkadaşlar, Hiper Zeka'dan hepinize sevgiler, saygılar. Ben Deniz Gülcan Hoca.
Yeah.
Milli mücadele döneminde Batı cephesinde meydana gelen gelişmeleri kavrar. Demek ki burada Batı cephesinde yaşanan İnönü Savaşları, Kütahya Eskişehir Savaşları, Sakarya, Büyük Taarruz ve imzalanan anlaşmalar, yaşanan gelişmeleri, savaşların diplomatik sonuçlarını göreceğiz. Bununla ilgili, bu başlıklarla ilgili soruları hep birlikte çözeceğiz arkadaşlar. İlk soruyla başlıyoruz. Verilen gelişmeler aşağıdakilerden hangisine zemin hazırlamıştır? Gelişmeleri hep birlikte okuyalım. Kuvayi Milliye Birliklerinin düşman ilerleyişini durduramaması, Kuvayi Milliye Birliklerinin disiplinsiz olması ve keyfi uygulamalarda bulunması, Ali Fuat Paşa komutasındaki Kuvayi Milliye Birliklerinin Gediz Muharebelerinde başarısız olması. Bakın şimdi 3 tane gelişme var. Kuvayi Milliye Milli Mücadele döneminde Mondros'tan hemen sonra kurulan düzenli olmayan askeri birliklerimizle ilgili bir takım olumsuzluklar var. Düşmanı oyalayıp hiçbir zaman maalesef durduramamak gibi bir olumsuzluk var. Artı disiplin altına girmeme, emir komuta zincirine girmeme gibi bir olumsuzluk var. Keyfi uygulamalar var maalesef ve bir de Sivas Kongresi sırasında Ali Fuat Paşa Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atanmıştı. Onun birlikleri, onun emrindeki birliklerin Gediz Muharebelerinde, Gediz Taarruzu'nda Yunanlara karşı başarılı olmayan bir saldırı girişiminde bulunması söz konusu. Bütün bunlar hangisine zemin hazırlar? Hep birlikte seçenekleri değerlendirelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına diyor. Ne yapacağız bunu? Doğrudan eleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu gelişmeler askeri gelişmeler. Dolayısıyla meclisin açılışıyla ilgili değil. Devam ediyorum. Düzenli ordunun kurulmasına zemin hazırlar mı? Kesinlikle hazırlar. Cevabım çıktı ama arkadaşı kenarda bekletelim. Açıklamasına geleceğim birazdan. C seçeneğini okuyorum. Milli mücadelenin başarıya ulaşmasına. Şimdi daha milli mücadelenin başarıya ulaşıp ulaşmadığını bilmiyoruz. Şu anda bize verilen 3 gelişme neye sebep olacak? Önce bunu bulacağız. Ondan sonra başarıya ulaşıp ulaşmadığını göreceğiz konu akışı içerisinde. Denizli D seçeneği Mudanya Ateşkes Anlaşması'nın imzalanmasına, bunu da bilmiyoruz şu anda bize verilen gelişmeler paralelinde. Doğru cevabım B seçeneği oldu. Bakın arkadaşlar, şimdi Kuvayi Milliye dediğim gibi Mondros'tan sonra ordumuz servis edildiği için ne yaptı Türk halkı? İş başa düştü mantığıyla hareket ederek silahlı birlikler kurdu. Evet, çok güzel düşmanı oyaladılar. Ayaklanmaların bastırılmasında çok çok etkili oldular. Çok da faydasını gördük biz. Fakat karşımızda düzenli bir Yunan ordusu var, İngilizler tarafından desteklenen.
Üstüne bir de Gediz taarruzunda biz başarısız olunca da mecburen Türkiye Büyük Millet Meclisi nasıl bir karar alacak? Düzenli ordunun kurulması kararını alacak. Dolayısıyla doğru cevabım B seçeneği olacak birinci soruda. İkinci soruyla devam ediyoruz. Verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Olumsuz soru köklerine ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hemen verilen gelişmeleri okuyalım birlikte. Birinci İnönü Savaşı'nın ardından Teşkilat-ı Esasiye adı verilen 1921 Anayasası hazırlanarak kabul edilmiştir. Teşkilat-ı Esasiye'nin bazı maddeleri şunlardır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Büyük Millet Meclisi din işlerini yerine getirecektir. Yasama ve yürütme yetkileri Büyük Millet Meclisi'ne aittir diyor. Teşkilat-ı Esasiye 21 Anayasası'nın maddelerinden bazıları. Şimdi ulaşılamayan seçeneği istiyor bizden. Biz tek tek eleyerek gidelim arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi laiklik ilkesini esas almıştır diyor A seçeneği. Arkadaşı kenarda dinlenmeye alıyoruz. Biraz beklesin. B'ye geldik. Kuvvetler Birliği ilkesi, yani Güçler Birliği ilkesi uygulanmıştır. Evet, buna ulaşabiliyorum. Nereden ulaştım? Bakın, yasama ve yürütme yetkileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Bütün güçleri ne yapmış meclis? Kendinde toplamış. Buna biz Kuvvetler Birliği diyeceğiz. C seçeneğine geldim. Ulusal egemenlik ilkesi benimsenmiştir. Ne diyor burada? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bitti. Buna da ulaştım. Eledim bunu. Çünkü bizden ulaşılamayanı istiyor. D'ye geldim. Türkiye Büyük Millet Meclisi kurucu meclis özelliği taşır. Hocam buna nasıl ulaştım? Buna şöyle ulaşırsınız. Anayasa yapmış bu meclis. Bir anayasa çıkarmış. Eşittir yeni bir devletin temelini atmış demektir. Bu da meclisin kurucu özelliğine kanıttır. D'ye de ulaştım, eliyorum. Şimdi kenarda beklemeye aldığımız arkadaşı şöyle yuvarlak içine aldım. Laiklik ilkesini esas aldığına ulaşamam. Neden? Bakın şurada ikinci maddede ne diyor? Büyük Millet Meclisi din işlerini yerine getirir. İlk meclisimiz laik bir meclis değil arkadaşlar. Halifelik vesaire henüz kaldırılmadı zaten. Din işlerini kendinde toplamış olacak Büyük Millet Meclisi. Dolayısıyla laiklik söz konusu değil ilk TBMM döneminde. Evet, üçüncü soruyla devam ediyorum. Buna göre Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Afganistan'ın hangi alanda işbirliği yapma kararı aldığı söylenemez? Bize verilen metni hep birlikte okuyalım. Birinci İnönü Savaşı'nın zaferle sonuçlanmasından sonra dış siyasette güçlenen Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Afganistan arasında 1 Mart 1921 tarihinde Afgan Dostluk Anlaşması imzalanmıştır.
Bu anlaşmaya göre her iki devlet birbirinin bağımsızlığını tanıyacak, emperyalist devletlerin her iki taraftan birine saldırması durumunda birlikte mücadele edilecek ve Türkiye Afganistan'a öğretmen ve subay gönderecektir. Anlaşmadan sonra Afganistan Ankara'ya elçi göndererek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yanında olacağını, yer alacağını göstermiştir. Şimdi hangi alanda iki devlet işbirliği yapmamış bunu bulacağız. Olumsuz soru kökü var. Yine dikkatli gidiyoruz. Siyasi alanda bir işbirliği var mı? Var. İki devlet arasında bir anlaşma yapılmış. Bu zaten hani birlikte anlaşmada ne diyordu? Birbirinin bağımsızlığını tanıyacak, birlikte hareket edecek iki devlet. Siyasi tamam. Askeri de tamam. Hem oraya subaylar gönderiyoruz hem de birine saldırı olması durumunda birlikte mücadele edilecek demişiz. Dolayısıyla askeri alanda da bir işbirliği var. C seçeneğine geldim. Eğitim alanında da bir işbirliği var. Çünkü Türkiye Afganistan'a öğretmen yollayacak. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneği oldu. Ekonomik, yani size az önce okuduğum metinde ekonomiyle ilgili bir başlık ya da ekonomiyle ilgili bir madde görmedik. Dolayısıyla ekonomiyle ilgili bir işbirliğinden bu paragrafımız ne yapmıyor? Bahsetmiyor arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam edelim. Bu bilgiler doğrultusunda çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Hemen yine metnimizi okuyalım. İtilaf Devletleri 1. İnönü Savaşı'nda yıpranan Yunan ordusunun toparlanabilmesi amacıyla Londra Konferansı'nı topladı. Konferansa Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile İstanbul hükümeti de davet edildi. Konuşma sırası Osmanlı hükümetini temsilen katılan Tevfik Paşa'ya geldiğinde Tevfik Paşa şu cümleyi kuruyor. Ben sözü Türk milletinin gerçek temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine bırakıyorum. Güzel konuşmuş Tevfik Paşa. Şimdi biz hangi yorumları yapacağız sizlerle birlikte? Evet, birinci öncülümüzü okuyalım. İtilaf devletleri Türk tarafları arasında görüş ayrılığı yaratmak istemiştir. Buna ulaşabiliyoruz. Neden? Şimdi aynı anda bir ülkede iki tane yönetim var. Biri Ankara hükümeti, biri İstanbul hükümeti. Ne yapıyor İtilaf devletleri? Her ikisini de birlikte çağırıyor, değil mi? Bundaki amaç nedir? İki taraf arasındaki görüş ayrılığından faydalanıp ikisini birbirine düşürmek ve böylece buradan bir çıkar sağlamak. Yani aslında gerçek amaç burada Sevr'i kabul ettirebilmek bu görüş ayrılığı sırasında. Dolayısıyla ne yaptım? 1'e ulaştım. Hemen 1'in olmadığı seçeneğimizi B seçeneğini eledik. 2'ye geldim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti Misak-ı Milli'ye uygun kararları işgalci devletlere kabul ettirmiştir diyor. Bana verilen paragrafta böyle bir bilgi yok.
Üstelik bir de Londra Konferansı'nda herhangi bir şeyi kabul ettirerek ayrılmıyoruz arkadaşlar. Onun da altını çizelim. 2 olmayacak. Hemen D seçeneğini de ne yaptık? Eledik. 3'e geldik. İşgalci devletler konferansı düzenleyerek Yunan ordusuna zaman kazandırmayı amaçlamışlardır. Evet, çünkü ne diyor bakın? Birinci İnönü'de yıpranan Yunan ordusunun toparlanması amacıyla diyor. Burada amaç Yunan ordusu tekrar kendine gelsin diye bir ara vererek ordunun toparlanmasını sağlamak, zaman kazandırmak. O yüzden doğru cevabım C seçeneği oldu dördüncü soruda. Beşinci soruya geldik. Mehmet Akif Ersoy'u görüyorsunuz arkadaşlar görselini. <clears throat> Buna göre İstiklal Marşı ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Yine olumsuz soru köküm var. Öncüllü bir soru, dikkatli okuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra Birinci İnönü Savaşı'nın kazanılması umutsuzlukları azaltmıştır. Bu nedenle milli duyguları canlandıracak ve Mehmetçiğe moral verecek bir marş yazılmasına karar verildi. Dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey tarafından bir yarışma düzenlendi ve bu yarışmayı Mehmet Akif Ersoy kazandı. Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı İstiklal Marşı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edildi. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı kahraman Türk ordusuna armağan etti. Son kıtasını vermiş arkadaşlar. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Şimdi bununla ilgili hangisine ulaşamayacağız? Dediğim gibi olumsuz soru köklerine dikkat edelim. Hemen birinci öncülümüzü okuyalım. Milli egemenliğin sağlanması amacıyla yazılmıştır. Ne yapıyorum? Biraz şüphelendim ben bu maddeden. Hemen kenarda bekletiyorum. 2'ye geldim. Türk milletinin bağımsızlık duyguları vurgulanmıştır. Evet arkadaşlar. Yani az önce okuduğumuz şu dörtlükte son kıtada hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, bağımsızlık, istiklal, bunların hepsi bağımsızlığa vurgudur. Dolayısıyla 2'ye ulaşabiliyorum. 3'e geldim. Ordunun milli ve manevi değerlerini artırmak amaçlanmıştır. Evet, zaten Türk ordusuna, kahraman Türk ordusuna ithafen yazılıyor zaten. Dolayısıyla 3'e de ulaştım. Şimdi bizden ne istedi? Ulaşılamayanı. 2 ve 3'ü zaten eledik hep birlikte. Doğru cevabım A seçeneği oldu. Çünkü Burada şeye vurgu yok. Okuduğum bu son kıtada İstiklal Marşı'nın halkın yönetime katılması, seçme seçilme hakkı, cumhuriyet, demokrasi, Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi kavramlar yok. Ulusal egemenlik halkın yönetime egemen olmasıdır. İşte bu yüzden ulaşılamaz dediği için doğru cevabım A seçeneği olacak. 6. sorumuzla devam edelim. 16. denemeyi çözüyoruz arkadaşlar. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yine olumsuz bir soru kökü. Yine çok dikkatli okuyalım. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Sovyet Rusya ile Moskova Dostluk Anlaşması imzalanmıştır. Moskova Dostluk Anlaşması'nda alınan kararlar doğrultusunda Batum Gürcistan'a bırakılmış ve iki taraftan birinin tanımadığı bir anlaşmayı diğer tarafında tanımayacağı, Çarlık Rusya ve Osmanlı arasında imzalanan anlaşmaların geçersiz sayılacağı kabul edilmiştir. Moskova Anlaşması önemli bir anlaşma arkadaşlar. Bunu da vurgulamış olalım. Şimdi hangisi söylenemez? Metni okuduk. Neler aklımızda kaldı? Hep birlikte değerlendirelim. A seçeneğini okuyalım. Sovyet Rusya ve Türkiye Büyük Millet Meclisi kendilerinden önceki yönetimleri yok saydı. Nereden ulaşırım bakın. Şimdi anlaşmayı imzalayan devletler iki yeni devlet. Bir tanesi Sovyet Rusya, diğeri Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti. Şimdi şurada ne yazıyor? Çarlık Rusya ve Osmanlı arasında imzalanan anlaşmalar geçersiz. Yani iki devlet de Çarlık Rusya ve TBMM kendilerinden önceki Çarlık Rusya ve Osmanlı'nın yaptığı anlaşmaları geçersiz. İstemiyoruz kardeşim, biz yepyeni iki devletiz diyecekler. O yüzden ne yaptık? A seçeneğine ulaştık. Hemen eledim. Çünkü bizden ulaşılamayanı istiyor. B'ye geldim. Sovyet Rusya Sevr Barış Anlaşması'nın geçersizliğini kabul etti. Buna nereden ulaşabilirim? İki taraftan birinin tanımadığı bir anlaşmayı diğeri de tanımayacak. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak biliyorsunuz Sevr'i yok sayıyoruz. Sevr'in geçersiz, ölü doğmuş bir anlaşma olduğunu söylemiştik zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak. Hatta imzalayanları da vatan haini olarak kabul etmiştik. Dolayısıyla evet, Sovyet Rusya'da bu durumda bizim tanımadığımız bir anlaşmayı o da tanımamış olacak. C'ye geldim. Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir. Nereden ulaştım? Maalesef bu anlaşmanın kötü bir maddesi var. O da Batum arkadaşlar. Batum'u Moskova Anlaşması'yla Gürcistan'a veriyoruz ve maalesef Misak-ı Milli sınırlarına dahil, milli sınırlarımıza dahil bir coğrafyayı Gürcistan'a vermiş olduk. Bu da <clears throat> kötü bir taviz diyelim. C'ye de ulaştım. D'ye geldim. Doğu sınırımız kesinlik kazanmıştır diyor. Henüz değil.
Doğu sınırımız bu arada 3 aşamada kesinleşecek. İlki Gümrü, sonra Moskova, en son Kars Antlaşması'yla, Sakarya'dan sonraki Kars Antlaşması'yla kesinlik kazanacak. İşte bu yüzden 6. sorumun doğru cevabı D seçeneği olacak arkadaşlar. 7. soruyla devam ediyorum. Bu durum Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hangi alandaki etkinliğinin arttığına kanıt olarak gösterilebilir? Hemen yine metnimizi okuyalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi 1. İnönü Savaşı'nda zafer kazandıktan sonra hem iç politikada hem de dış politikada birçok gelişme yaşanmıştır. Dış politikada yaşanan en önemli gelişme Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin işgalci devletler tarafından düzenlenen 1921 tarihli Londra Konferansı'na davet edilmesiydi ki önemli bir gelişmedir. Şimdi hangi alandaki etkinliğimizin arttığına kanıttır? A ne diyor? Siyasi diyor. Bekletiyorum kenarda. B sosyal. Bu metinde size az önce okuduğum paragrafta sosyal bir şeyden bahsetmiyor. Halklardan bahsetmiyor. Dolayısıyla tamamen bir savaş ve savaşın sonundaki politik gelişmelerden bahsettiği için B'yi eledim. B olmaz. C'ye geldim. Yine bu paragrafta ekonomik bir maddeden ya da gelişmeden söz etmiyor. Dini bir gelişmeden söz etmiyor. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Londra Konferansı'na davet edilmesi artık onun hukuken tanındığını, muhatap kabul edildiğini gösterir. İşte bu yüzden tanınmamız açısından, uluslararası alanda tanınmamız açısından önemli bir gelişmedir arkadaşlar. İşte bu yüzden cevabım A seçeneği olacak 7. soruda. 8. sorumuz ne diyor? Mustafa Kemal'in İsmet İnönü'ye çektiği telgrafa göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Hemen okuyalım birlikte. Mustafa Kemal 2. İnönü Savaşı sonrası İsmet İnönü'ye Millet Meclisi'nden şu telgrafı çekiyor bakın. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin kötü kaderini de yendiniz. İstila altındaki topraklarımızla beraber bütün vatan bugün en uzak köşelerine kadar zaferinizi kutluyor demiş İsmet Paşa'ya Mustafa Kemal çektiği telgrafta. İkinci İnönü zaferini kutlamış. Şimdi bu telgrafta yazılanlara göre biz hangilerine ulaşabileceğiz öncüllerde hep birlikte değerlendirelim. Yunanların mağlup edildiğine ulaştım mı? Evet, çünkü ne diyor? Zaferinizi kutluyor bütün ülke. Dolayısıyla biri mutlaka alıyorum. Tik attım. 2. Türk ordusunun taarruz gücüne ulaştığı henüz değil arkadaşlar. Hem bana verilen bu bilgilerden hareketle bu öncüle ulaşamıyorum. Hem de taarruz gücüne biz biraz geç ulaşacağız. Sakarya ve sonrasında olacak bu. Sakarya son savunma savaşımız. Sakarya'dan hemen sonra artık Saldırı gücüne ulaşmış olacağız. O yüzden 2'yi almıyoruz. 3'e geldim. Kazanılan zaferin Türk halkını olumlu etkilediği, evet bugün bütün vatan en uzak köşesine kadar bu zaferi kutluyor demiş Mustafa Kemal. O yüzden 1 ve 3 yani C seçeneği doğru cevabım olacak. Evet, 9. sorudayız. Mustafa Kemal'in bu tutumu amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye yöneliktir? Hemen yine verilen bilgileri hızlıca okuyalım sizlerle. Londra Konferansı'nın toplanma kararı alındıktan sonra işgalci devletler Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini İstanbul hükümeti aracılığıyla konferansa davet etti. Mustafa Kemal doğrudan bir davet olmadığı sürece TBMM'nin konferansa katılmayacağını bildirdi. Bizi çağırın kardeşim diyor Mustafa Kemal. Başkasının aracılığıyla değil, doğrudan bize söyleyin. Ona bir tepki. Mustafa Kemal diyor ki bizi doğrudan direkt olarak çağırmazsanız gelmeyeceğiz. Bunun üzerine İtilaf Devletleri de ne yapmış? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne resmi bir davet göndermiş. İşte bu tutum 1, 2, 3 öncüllerinden hangilerini gerçekleştirmeye yöneliktir? Hep birlikte bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hukuki varlığını kabul ettirme. Burada Mustafa Kemal neden böyle davrandı? Amacımız şu. Bize de doğrudan davet gelsin ki biz de uluslararası alanda tanınalım. Derdimiz bu. Yani İstanbul hükümetinin bir parçası değiliz ki biz. Biz apayrı bir hükümetiz. Dolayısıyla bize o davet doğrudan gelecek efendim. Bitti. Bu noktada biri ne yapıyorum? Alıyorum kesinlikle. Devam ettim. Dış politikada meclisin etkinliğini artırma. Amacımız bu değil mi zaten? Uluslararası alanda tanınmak, prestij kazanmak ve bu noktada etkinliğimizi artırmak istiyoruz. 2'yi de aldım. 3'e geldim. İkili anlaşmaları imzalayarak savaşa son vermek. Burada zaten bana verilen paragraftan hareketle ben Mustafa Kemal'in savaşa son vermek amacında olduğunu hem ulaşamıyorum hem de zaten karşı tarafın böyle bir niyeti yok zaten. Karşı taraf savaşın derdinde. Bir de bize savaşçı diyorlar bu dönemde ama uzlaşma yok. Adamlarla uzlaşamıyoruz zaten. Dolayısıyla Londra Konferansı'nda bir de zaten imzalanan herhangi bir ikili anlaşma söz konusu değil. 3'ü eledik. 1 ve 2'yi işaretledik. Doğru cevabımız B seçeneği oldu. Ve 16. denememizin 10. ve son sorusuna geliyorum. Bir harita görüyorsunuz arkadaşlar. Ne diyor bu haritada? 1. İnönü Savaşı'nda Türk ve Yunan ordularının hareket alanları gösterilmiş. Siz inceleye durun. Renklendirmelere dikkat edin. Maviler Yunan ordusu arkadaşlar. Kırmızılar bizimkiler.
Çerkez Ethem'in saldırıları var. Siyah renkle, siyah okla gösterilmiş. Çünkü tam bu dönemde bir de Çerkez Ethem'le, Çerkez Ethem'in çıkardığı isyanla boğuşmak durumundayız. Şimdi görsele göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? İnceleyin haritayı, hangisine ulaşamayacağımızı bulacağız hep birlikte. Şimdi A seçeneğini okuyalım. Türk ordusu hem Çerkez Ethem birlikleriyle hem de Yunan ordusuyla mücadele etmiştir. Evet, gördüğünüz gibi burada Çerkez Ethem isyanı var ama bir yandan Yunan ordusu var. Dolayısıyla A'ya ulaştık mı haritadan hareketle? Evet. Yapılamaz. Pardon, şey yapalım, eleyelim. Böyle <clears throat> yuvarlak çizince sanki şey oldu. Cevapmış gibi oldu. Şöyle üstüne sadece bir çizgi atalım. B'yi okuyalım birlikte. Yunan ordusu asker sayısı ve teçhizat bakımından Türk ordusundan üstün konumdadır. Haritaya baktım. Rakamlar, sayılar falan var mı? Yok. Kimin kimden üstün olduğu belli mi şu anda? Hayır. Haritaya bakarak ne yapamıyorum? Bunu yorumlayamıyorum. Cevabım çıktı. Şöyle bir hemen yuvarlak içine alalım. Geleceğiz. Ne yapıyorduk? Unutmuyorduk. Bütün seçenekleri okuyoruz. Sakın hani zaten cevabı buldum aman hemen işaretleyip geçeyim yapmayın. Çeldiricilere dikkat edin. Aman dikkat. C'yi okuyalım. Uşak'tan saldıran Yunan ordusu Dumlupınar bölgesine ulaşım sağlayamamıştır diyor. Şimdi haritaya bakalım hep birlikte. Uşak'tan saldıran Yunan ordusu. Aha da tam şurada bu arkadaşlar. Ne yaptı? Dumlupınar bölgesine ulaşım sağlayamadı diyor. Evet, gidememiş. Şurada güzel bir savunma hattı oluşturmuşuz zaten ve ulaşamamışlar buraya arkadaşlar. Buna da ulaştık. Yunan ordusu iki farklı bölgeden taarruz etmiştir diyor. Evet, bir Bursa üzerinden şuradan bir saldırı var. Şu Uşak üzerinden bir saldırı var gördüğünüz gibi. Dolayısıyla buna da ulaştım ama B seçeneğine ulaşamam. Dediğim gibi haritada kimin kimden üstün olduğuna dair bir bilgi verilmemiş. Asker sayısı, top sayısı, tüfek sayısına dair bir bilgilendirme yok. Evet, 16. denememizi çözdük. Hep 8 inkılap tarihinde arkadaşlar. Kalan denemelerle sorularımızı çözmeye devam edeceğiz sizlerle birlikte ama şimdilik hoşça kalın, hiper zekada kalın.
Yeah.